Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse inşallah Kutub-i Site'de Hz. Mehdi aleyhisselam ile alakalı videolarımızı ve çalışmalarımızı birebir sürdürüyoruz. Şimdiki konu başlığımız Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhurundan önce, Büyük Deccal'ın çıkmasından önce İslam ümmeti içerisinde çıkacak olan Süfyaniler, onların özellikleri, vasıfları Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam tarafından bize verilmiş. Ben de onunla alakalı biraz meseleyi tahlil etmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kardeşlerim, bazı konularda bizim sadece yaptığımız yorumdur. Çünkü bazı rivayetler vardır ki yaşanmadığı müddetçe insanlarca kesin ve mutlak olarak anlaşılmaz. Ondan dolayı kardeşlerim, yani sahih hadislerde veya rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne aktarmışsa bilgimiz dahilinde onu tahlil etmek, onu analiz etmek, size açıklama ihtiyacı duyuyorum. Bakın kardeşlerim, bazen mesela sosyal medyada videoların altına kardeşlerimiz yazıyor. Hocam sosyal medya Mehdi kaynıyor, hocam sosyal medya kahin kaynıyor, hocam sosyal medya akla alınmayacak şekilde Kur'an ve sünnetle alakası olmayan psikolojik, ruhsal yapıları bozuk, eroin, kokain, morfin kullanıp kendisini bir anda kurtarıcı ilan eden insanlarla dolup taştığını söylüyor. Zaten benim de özellikle bu meseleyle alakalı olarak sonuçta Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu bekleyecek değiliz. Biz İslam için mücadelemizi veririz. Emri bil maruf nehy münkerde bulunuruz. İslam'ı insanlara anlatırız. İnsanları Allahu Teala'nın dinine davet ederiz. Bu bizim dini görev ve sorumluluğumuz. Biz Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz. Aynı Şia gibi evde yatıp da onu bekliyoruz manasında bir hüküm çıkarmayın. Biz İslami mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz ibadetlerimizi, dini görevlerimizi hakkıyla yerine getireceğiz. Yeryüzü Allahu Teala'nın mescididir. Her yerde İslam'ı anlatacağız. İnsanları tevhide, Kur'an ve sünnete davet edeceğiz. Şafi'ysek İmam Şafii Rahimullah'ın çizgisine, Hanifiysek İmam Ebu Hanife'nin çizgisine uygun bir şekilde fıkhi ve ameli konuları insanlara anlatacağız, aktaracağız. Onların Kur'an'a ve sünnete, ehli sünnet ve cemaatin özüne ve tevhide ve bid'atsız bir İslami hayata dönmeleri için mücadele vereceğiz. Ama asla ve asla <coughs> hakkında kesin ve mutlak olarak bilgimiz olmayan konularda Kimseyi hakkıyla delil ve şahit veya tabiri caizse Kur'an ve sünnetten delil getirmediği müddetçe inanmayacağız, kanaat etmeyeceğiz. Her önüne gelen ben Mehdi'yim, ben büyük kurtarıcıyım, ben şuyum diyen insanın da peşinden gitmeyeceğiz. Gördüğünüz üzere her geçen gün İslam düşmanlarının hile ve desiseleri artıyor. Her taraftan bu dine yönelik büyük bir saldırı var. İçeriden Truva atları, Trojanlar, mankurtlar, kriptolar, dışarıdan da dış güçler, oryantalistler ve küfür sistemleri, dış güçler derken ekonomik olarak ve politik olarak, siyasi olarak hükümetlerin söylediği değil. Dış güçler dediğim yeryüzünde şeytani devletler ve şeytana hizmet eden süfyani yapıların İslam'ı yok etmek için gıdım gıdım yüzyıllık planların işleyişi ve bunun karşısında bu ümmetin acziyeti üzerine ben dış güçler diyorum. Onun için kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamdan önce 30 Süfyan'ın zuhur edeceğini, aslında bu bir teşbihtir, bu bir mecaziyettir. Yani burada sayı 30 olarak değildir, çoklukları tarif edilmiştir. Ve ben şuna da kanaat ettim ki son 100 yıl içerisinde bugün 54 İslam ülkesi varsa ve bu ülkelerin hepsindeki yönetimler Süfyani'dir. O ülkedeki politikacılar, siyasetçiler birer Süfyani'dir. Allah'tan, imandan, İslam'dan dem vuran ama Allah'ın şeriatını çiğneyen, Allah'tan, imandan, işte namustan, aileden dem vurup aile yapısını yıkan, travestili, homoseksüeli, lutili, kunekli, ibneli ne derseniz deyin bunların önünü hukuken yasalarla, Avrupa uyum yasaları adı altında yasalarla açıp öbür taraftan da ailenin her şeyini tarumar edip kadının beyanı esastır diye bütün erkekleri köleleştiren bir zihniyet. Sonra da efendim aile yapısı yıkılıyor. Biz aile yapımızı koruyacağız diyerek bizi aldatanlar. İşte bunlara Süfyani denilir. Onun için kardeşlerim <coughs> Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki Hz. Mehdi'nin zuhurundan önce yakın, yani gerçek Hz. Mehdi'nin zuhuruna yakın bir dönemde bitişik fitnelerden bir diğeri de Süfyani denilen bir şahsın veya şahısların Şam'da emirliği ve bir ordunun Beyda'da Medine ve Mekke arasında bir yere batması ve kendisi için sonunda Mehdi tarafından öldürülmesidir. Bu alametler tevatür kesinlikle hududa yakındır denilmiştir ulemaca. Yani Süfyani dediğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasfettiği, bakın Süfyani derken kardeşlerim biz iki Süfyan biliyoruz. Biri Deccal Süfyan'dır, biri İslam'ın içinde Müslüman görüntülü şeytan Süfyanlardır. Bizim şu anki konu başlığımız şeytani Süfyanlar, politikacılar, siyasetçiler, tabiri caizse İslami görüntülü cemaat ve şahıslar, camialar ve Kur'an'a, sünnetin temellerine dinamit sokan bid'atçı yapılar. Bunlar her biri birer Süfyani nedir? Yapıdır ve teşkilattır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Süfyani'nin Şam'da çıkışı olarak şöyle diyor.
Hakimin Ebu Hureyre yoluyla tahric ettiği bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şam'ın ortasında adını Süfyani denilen ve kendisine tabi olanların çoğunluğunun Arap yani Kelp kabilesinden olacağı biri çıkar. O insanları öldürür, hatta kadınların karınlarını deşip çocuklarını da katledecektir. Sonra onunla savaşmak için bir ordu toplanır ve onu mutlaka öldürürler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete yakın bir dönemde gerçekten bu ümmetin içerisinde böyle fitnelerin kaynayacağını, sürekli birilerinin bu halka ve Müslümanlara zulüm ve istibdat, katliam ve vahşetlerle karşılık vereceğini ve Müslüman bu ümmetin bunların zulümleri, istibdatları, zorbalıkları, kan dökmeleri karşısında çaresiz kalacağını söylüyor. Buradaki Süfyani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in zuhurundan önce Şam topraklarında ortaya çıkacak olan Süfyani kesinlikle sahih rivayetlerle, tevatür haberlerle bize ulaşmıştır. Bir de Resulullah aleyhissalatü vesselam Süfyani'nin vasıflarını da Emril Müminin Ali bin Ebi Talib'den buyurdu ki Süfyani Halibi bin Yezid bin Ebu Süfyan'ın evlatlarındandır. Yani Ümmeye oğullarından olduğunu söylüyor. Bunu Allahu Teala daha iyi bilir. Kafası oldukça büyüktür. Yüzünde kaşıntılı bir hastalıktan çiçek bozuğu eseri vardır. Gözünde bir beyaz nokta bulunur. Şam şehrinde çıkacaktır. Ona tabi olanların çoğu Kelp'tendir. Kadınların karınlarını deşip çocuklarını öldürür. Kendisine karşı toplanan Kays kabilesi de iyice yok eder. İşte o zaman Ehli Beytinden haremde bir racul, bir rical çıkar. Onun haberi Süfyan'a ulaşınca Süfyani ona karşı ordusunu tahkim eder ve büyük bir ordu gönderir. Ancak Mehdi aleyhisselam bu orduyu hazimete uğratır ve bunun üzerine Süfyani yakınındakilerden bir orduyu ona karşı tekrar gönderir. Ancak bu ordu Arz'dan Beyda'ya vardıklarında yere batırılır. Kendilerinden haber getirecekler dışında kimse sağ kalmaz. Hatta rivayetlerde bu Süfyani'nin ordusundan iki adamı sağ kalıp bu haberi onlara götüreceği haber veriliyor. Yani aslında burada vasfolunan büyük Deccal'dan, Horasan'dan, İran'dan çıkacak ve önüne küfrü, sapıklığı ve dalaleti alıp bütün ümmeti mahvedecek, talan edecek Büyük Süfyan'dan, Deccal'dan önce bir Süfyani'nin Mehdi Aleyhisselam'dan önce çıkacağını ve yeryüzünde gene hile ve desiseyle İslam görüntüsüyle bu ümmeti aldatıp kandıracağını, Müslümanları bölmeye çalışacağını ama Allah'ın izni ve inayetiyle kardeşlerim bu konuda başarılı olmayacağını haber veriyor sahih rivayette. Resulullah aleyhissalatu vesselam diyor ki Beyda'da, Mekke ve Medine arasında Beyda denilen taşlıkta bunun ordusunun yere batırılacağı, yani bir zelzele, bir deprem veya bir çöküntü veya bir obruk neticesinde bütün ordunun yer altına gömüleceği ve ölecekleri, helak olacakları haber veriyor. Sadece iki kişinin ordudan kurtulup Onlara haber vereceğini söylüyor. Bu hadisi İbni Abdullah Hakim'de Müdrek'te tahric etmiş ve Buhari Müslüm'ün hadislerin doğruluğu ile ilgili şartlarını dahilinde bu hadisin sahih olduğunu belirtmişlerdir. Fakat Buhari ve Müslüm'de bu hadisi almamışlardır. Yani Sahih Buhari ve Müslüm'de İmam Buhari ve Müslüm'ün şartları, yani belirledikleri sahih hadis şartlarına birebir uyan sağlam bir rivayet olduğunu, evet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle Şam topraklarından bir Süfyani'nin çıkacağını, bunun görüntü itibariyle, şekil itibariyle büyük Deccal'e benzeyeceğini, onun gözünde de bir aklık, beyazlık olacağını bir gözünde ve kendi yüzünde hafif bir tahrişin, yani nursuz, ruhsuz bir adam olacağını ve onun bu ümmete musallat olacağını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Onun için kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih rivayetlerde açık ve net olarak Müslümanları bu konuda uyarmış. Bakın kardeşlerim, ben size şunu söyleyeyim. Kıyametin saatini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyordu. Allah'ın Resulü vasfettiği Süfyani veya Deccal veya Yecüc ve Mecüc veya Mehdi'nin zuhuru ile alakalı olarak hiçbir rivayetinde bütünüyle kesin ve mutlak olarak bilgi vermemiştir. Bazı rivayetler mücmeldir, izaha ihtiyaç duyar. Bazı rivayetler neredeyse müteşebbihtir, anlaşılması imkansız. Ancak o vakit ve o dakika ve o saatler geldiğinde olaylar vuku bulduğunda Müslümanın kesin olarak sonuç çıkarabileceği şeylerdir. Bazıları da Müslümanların dünyevi siyasi görüşe ve Müslümanların feraseti doğrultusunda olmuş ve olacak olan olayların tahlili neticesinde bir sonuca varılabilecek şeylerdir. Nitekim